Hadi çocuklar! Hadi çocuklar, çabuk olun! Çabuk olun! İşler yolunda.
İsterse olmasın.
Çabuk olun çocuklar, elinizi çabuk tutun.
Düşman nakliye konvoyu bulundu. Teslim olun!
Aman kardeş! Bir yanlışlık olacak.
Parolayı söyleyin, yoksa hepinizi tararım.
Ayağının altını öpeyim kardeş. Bak dinle.
Ne? Parolayı bilmiyor musunuz? Demek ki siz casussunuz! Ateş! Düşman nakliye konvoyuna ölüm! El bombalarıyla hücum!
Ne oluyor ya? Nereden çıktı bu herif?
Ne bileyim ben?
Birinci bölük! Süngü tak! Hedef nakliye kamyonu! Hücum!
Allah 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 Allah! Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ya, müneccim miyim ben?
Avcı uçaklara alçak uçuş! Hedef nakliye kamyonu!
Eyvah, uçaklar geliyor. Bu eksikti. Allah kahretsin.
Birinci süvari alayı! Hedef nakliye kamyonu! Hücum!
Eyvah, süvariler geliyor. Ezecekler bizi. Kaçalım. Hadi kaçın. Koşun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol komutanım, sağ ol.
Dalga mı geçiyorsun? Ne komutanı?
Estağfurullah komutanım.
Ne komutanı be? Ben figüranım. Tepenin arkasında film çeviriyoruz.
Ne filmi bu komutanım?
Filmin adı Casus Peşimizde. Hiç duymadın mı cahil herif? Sinemaya git, sinemaya. Çöz arkadaşını bakayım.
Allah cezanızı versin köpek herifler! Ulan soygunun yapıldığı yerde film falan çevrilmemiş! O it gene tongaya bastırdı hepinizi! Defolun ulan! Defolun hadi, gözüm görmesin! Bana bak! Bu beceriksizliklerine devam edersen zor veririm sana kızımı! Yıkıl karşımdan! Yıkıl hadi!